Şimdi hep şunu merak ediyordum. İşte diyorlar ya zenginler sabah beşte kalkıyorlar, dörtte kalkıyorlar, üçte kalkıyorlar falan.
He.
Birbirleriyle yarışıyorlar. Evet, sabah kalkmak bereketli bir şey ama lan diyordum yani tamam hani sabah ben de erken kalkmayı severim ama yani sabah gece üç buçukta da kalkıp da ne yapacaksın arkadaş?
Evet.
Sonra şunu fark ettim. Gün içerisinde işte öğlen uyuduğun o bir saatlik bir uyku zaten sana her türlü yetiyor. Dinlenmeni sağlıyor. Böyle parça parça demeyeyim de yani kendine bir şey belirleyerek, ritüel belirleyerek uyuduğun zaman daha fazla dinlenmiş oluyorsun ve daha az uyumuş oluyorsun. Tabii biz bunu gündüz yapamadığımız için zenginlerin bu alışkanlıkları bize çok şey geliyordu. Ya geliyordu. <laughs>